Çok düşündüm, son kararım.
Görüntüler Konya'nın Karapınar ilçesinden Kontv WhatsApp ihbar hattına ulaştırıldı.
Gel evet de mutlu olalım. Bir
Evlenmek istediği kız arkadaşına sürpriz yapmak isteyen Ekrem Erkan, ilçede daha önce görülmemiş bir yöntemi seçti. Pankart açarak vincin üzerine çıktı, beşinci kattan serenat yaptı. Organizasyon mahallelinin de beğenisini topladı. Ayşenur Boztaş, Ekrem Erkan'ın ilginç teklifine evet dedi.
Benimle evlenir misin?
Evet. Verdim Erzurumluya, düşürdü beni.